Only my heart is stronger than my
Merhabalar arkadaşlar. Video kısa video. Hazır. Bu bir tepki videosu Brawl Stars.
La akşam oldu. Starcraft'ta akşam oldu.
Anam yavrum.
Siyah gösteriyor.
Tamam la tamam.
Starcraft akşam oldu.
Evet. Normal Brawl Stars oynayışımı yapacağım.
İki yük beleş çal.
Şili var. Adı sıçıp. Gelme.
Baz var, baz var, baz var.
Nerede?
Seni alırım ben, seni alırım ben.
Burada biri vardı, gördüm.
Ama atlamıştım ben.
Ahmet A öldürmüş. <laughs> Ahmet Ağa ne oldu la?
Ne
Allah belanı vermesin. Sen de olmasa. Tövbe. Oo, ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ben de olmasaydım o kill yoktu.
Yok.
Var. Go.
Gok gok gok.
Of.
Allah.
Of.
<laughs> Ölme. Ölme.
Ya 9 yüklüsün. Dalsın.
12 yüklü var.
Evet, kaç.
<laughs> Yapabilecek başka bir seçeneğim yok zaten.
Ama seninle beraber gidelim.
Ya bir yere git artık.
Ama biz beraber.
Anne.
Onlar da beraber bizi.
Hayır. Aha, kurtuldum. <laughs> Dynamike ne yapıyor hocam?
Aa, Dynamite bak. Daha demin kupa sayesinde ultili bana dalan şeyi killedi.
<laughs> Ultime bak. Aldık. Aldık.
Ben aldım.
Aldık. Bari bari bari.
Oha!
Çok kolaydı. Ez.
5000 vurdu.
Ez ez. 15 rank.
25 ranka 2 kupa.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Bir göstersene arkadaşlar.
Dur, nasıl göstereyim, dur. <laughs> Yapma şunu.
Aga, saat kaç ya?
30. 30.
Saat 10'a geliyor. Neyse ki biz 10.30'da yapacağız.
<laughs> Yatma saatimi var diye yorumlara yazanlar. Dur. Dur. Dur, dur, dur.
Ya şu Allah belası Max kostümü 300, kostümü 629, kendisi 29.
Komik değil. Geber. Aa!
Oğlum, ölseydim orada çok komik olurdu.
Ama ölmedim.
Aferin.
<laughs> Nereye attı o da demin?
La o sırada ölüyorsun.
Oğlum 633 vuruyormuş lan. Az. Az, evet, az. Çok az. Kaç. Kaç. Kaç.
Oğlum, o gerçek.
Allah belanı. Bana atlayacak.
Adam bana
<laughs>
13.500 oldu.
Yapma şimdi.
Aa.
Tamam. Terledik oğlum oynamak.
Nakatta neden büyüyoruz?
Yapma şunu, hazıra basıyorum bak. Yapma. Arkadaşlar herhalde bu video kısa olacak. Bilemiyorum. Bu video çok izlenirse muhtemelen aynısını çekerim Brawl Stars'a nasıl tepki verdiğimle ilgili.
İlk 20 dakika
Başlık da olabilir.
sezon yaparız bunu.
<laughs> Sezon Brawl Stars tutorial. Arkaya ses bulabilsem ekleyeceğim de bulamıyorum arka.
Ya aga.
Aga gazıma.
Topu büyüsün. Topu büyüsün.
Sus lan telif. Ölme. Ölme.
Topu.
Of, Tik abimiz ne yapıyor? Kaan, lütfen bir işe
Ya dur ya, kaçıyoruz işte burada işte. Bir şey yaramak bu işte.
<laughs> Allah'ım ya. Dynamike sona kalırsa mıştık. Dynamike al. Dynamike'a saldır. Dynamike'ı öldür. Hıı. Allah razı olsun. <laughs> O nasıl kaçma şekli? Sayonara.
Ultiyle kaçtım daha demin.
O Frank'e dal, seni mahvedecek.
Aa, tamam, 750.
Ana. <laughs> Ne diyor hocam?
Frank hayvan değil. Tura, hani Frank şu vampirli bir tane film vardı ya. Hani kızı vardı, adam vampir insana dönüşüyordu falan. O karakter değil mi?
Ananı avradı. Ronaldinho. Tik abimiz alır mı?
Olur. Olur.
Sigmatik. Adamsın. Bu maçtan sonra video bitiyor, kamera arkası izleyecek. Bana niye vuruyorsun lan? Açacağım. Oo, Edgar var. O bana atlarsa ben
Ben
<laughs> Geber. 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 Aa, atayım mı?
Sen ne yaptın?
<laughs> At dedin, attım.
Senin beynini Tuğra.
Yanlış bir şey mi yaptım ben?
Too easy.
I would like mommy. Annemi istiyorum.
Ne oldu?
Ama senin babandır. Şüpheli.
Error, error.
<laughs> Beyin error veriyor.
Aga, 14 tane daha olsaydı biz.
Allah belanı, nasıl yedin o? Aa! Ölmedi. Ölmedi, dur. Sigma. Oo. Demir bir Claude'um oldu.
Ulan.
Görüşürüz, bay bay.